Orada mısınız? Biz bu toprakların bereketine inandık. Bu toprakların insanına güvendik. Fidanları alın teriyle sulayıp çınarlar büyüten yüreklere tutunduk. İşte bu inançla beş için bir olalım dedik. Bin gönüllü çağrısında bulunduk. Sizin sayenizde, sizlerin desteğiyle mağdurların sesi, mazlumların nefesi olmaya çalıştık. Ama bu yol zorlu, bu yol çetin, bu mücadele meşakkatli ve bizim sizden başka gidecek kapımız, sizden başka tutunacak dalımız yok. Biz söz veriyoruz. Asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Cezalara, baskılara, ambargolara boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Biz buradayız. Yük olmak için değil, sesimizle, sözümüzle yükünüzü almak için. Kutuplaşan değil, konuşan ve kucaklaşan bir ekran için ve yaşanabilir bir Türkiye için biz buradayız. Siz bin güzel insan orada mısınız? Haydi bir kez daha beş için bir olalım, birimiz bin olsun.
Çok önemli gerçekler var. Bunları kim anlatacak? T V beş, T V beş, T V beş. Onun için T V beşin kıymetini bilelim. T V beşin milletimize yapmış olduğu büyük hizmetleri tanıyalım.